Merhaba, size Facebook'umu gösteriyorum ve zayıflamama bakın. Facebook'tan sayfalar. I have been redesigned my goals before midterm twenty nineteen for after twenty twenty-three events. iki bin on dokuz hatta iki bin on sekizden beri ben kendimi bir üst lige, üst planlara hazırlıyorum demişim. Bunu ben dün dediği bir saat önce gece. Bu benim demin çektiğim fotoğraf. yirmi sene önceki halim değil bu. Şimdiki halim. Pandemiden beri kilo verdim. Kedilerde gibi. Bravo. Zaten burada da demişim bak. Her şeyde bir hayır var derler Aytu. Aha ispatı. Bak kilo verdim bak. Üniversitedeki gibi oldum. Bak burada da demişim. Gorgeouskykhan said that. After one year later I will be forty years old. Seneye kırk yaşında olunamaz diyen kalmasın. Kedi evi kız yurdu gibi burası Türkiye. Farkındaysan Türkçesi İngilizcesi aslında farklı. Bir yıl sonra kırk yaşında olacağım. Bak ne güzel videolar çekiyorum bak. İşte bak o sizin sarhoş dediğiniz bak bu. Bak. Bak. Gördün mü? Bak al. Fitnessçiler görsün. Gerçi benim spora bırakmamın sebebi de bak bu. Daha da iyi olabilirdi ama daha iyisi olmadığı için yapmadık. Ama ara verip ara verip düzenli yaptığımızda belli oluyor bak. Bravo kedi bak. Gördün mü? Ya. Her şeyi profesyonel yapmak mümkün olmadı. Benim Body Forum T R'de gorgeouskykhan iki bin beş yılında yazdıklarım da böyleydi. Hocam hocam diyorlardı bana ama hem haklı hem haksızlardı yani, bravo.
Ben de hocalık da var ama spor hocası fitness değiliz tabi. İlaç, steroid ilaçlarını kullandık ama istediğimden fazlasını almadığım için ara verdim bak. Sonra tekrar başladım, tekrar ara verdim. Çünkü her işi aynı anda yapmak zor. Bir de bizde hobi de çok. Ondan bak. Bir de hastalara yardım ederken her işi koşturamadık. Bir de ayyaşlar filan dedik ya, işte bu konu işte bak ayyaşlar. Daha anlatacağız ki anlatacağız bak. Bu da bizim Facebook'umuz bak. Profil bak bu. Gördün mü? Ya. Olay bu. Thank you very much. Gorgeouskykhan said that. Bravo. Bak şeye de videolar koyuyoruz dermişim. Facebook'a. Bravo. Daha neler yapacağız bak. Bravo bak. Hı. Ya, bravo.